Selamünaleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. Evime, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben sizlere tekrar Almanya'daki evimden sesleniyorum. Kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Arkadaşlar bugün nasip olursa gene çok kolay, çok pratik, güzel bir pasta veya tatlı diyebiliriz. Böyle bir şey yapacağım. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hindistan cevizli, bisküvili muhallebili olacak. Hemen malzemelerime geçeyim arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere 1 litre sütüm var. Bir paket bisküvim var. 1,5 paket kullanabilirim. Onu sonrasını söylerim zaten. Bir çay bardağı dolusu Hindistan cevizim var. 1 yemek kaşığı dolusu kakaom var. Bir tane vanilya şekeri var. Kasemde de 3 yemek kaşığı dolusu un, 1 yemek kaşığı dolusu nişastam var. İkisini bir yere koyduğum için o şekilde. 1 su bardağı dolusu toz şekerim var. Ve de bir tatlı kaşığı tereyağı lazım sonrasında içerisine koymak için. Malzemeler bundan ibaret. Hemen yapma aşamasını geçelim inşallah. Arkadaşlar önce bir su bardağı dolusu toz şekerimi ilave ettim. Kurulan bir koyup şöyle birazcık karıştırmak istiyorum. Bir de kasemdeki un ve nişastamı ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben ayrı ayrı koymadım. Dediğim gibi bir kasenin içine birleştirmiştim. O yüzden öyleydi. Bir yemek kaşığı kakaomu ilave ettim. Hindistan cevizi ve vanilya şekerini, tereyağını sonrasında ilave edeceğim. Şöyle biraz karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım şimdi de sütümü ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 1 litre sütümü güzel bir karıştırıp ondan sonra ocağımıza alalım. Bunun topaklanmasını önlemiş oluruz bu şekilde. Arkadaşlarım şöyle muhallebimi yavaş yavaş karıştırarak pişiriyorum. Koyulaşmaya başladı gördüğünüz gibi. Birazcık koyulaşsın. Sonrasında tereyağını, vanilya şekerini ve Hindistan cevizini ilave edeceğim. Orada bisküvilerimi hazırladım gördüğünüz gibi. Tepsinin içine koydum. Sonrasını borcamda yapacağım zaten. Yerleştirirken tekrar göstereceğim. Sıcak havalarda hafif ve güzel bir tatlı olacak arkadaşlar. Hem lezzetli oluyor. Bugün yapacağım için sizlerle de paylaşmak istedim. Birazcık daha pişireyim. Hindistan cevizi ve geri malzemeleri koyarken tekrar görüşürüz. Arkadaşlar muhallebimiz hazır. Şöyle kare borcamım var. Onun içerisine dökeceğim. Birazını dökeceğim. Sonrasında bisküvitini yerleştireceğim çünkü. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlarım şöyle birazcık muhallebisinden ilave ettim. Bir katını dökmüş oldum. Şimdi bisküvilerimi şöyle yerleştiriyorum. Kare borcamım var dediğim gibi, siz elinizde evinizde ne varsa ondan yapın. Ama yuvarlaklı pek rahat olmaz. Kare veya dikdörtgende daha iyi olur. Şöyle yerleştirelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir kat bisküvisini yerleştirdik. Şimdi bir kat da şöyle muhallebisinden ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar ikinci katını yaptık. Şimdi ikinci katının bisküvisini yerleştiriyorum. Tekrar. Evinizde, elinizde hangi bisküvi varsa ondan yapabilirsiniz. Hani fark etmez, illa bu olacak. Başka şekilde olabilir. Arkadaşlar bir kat daha döküyoruz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Yani bu son kat olmuş oluyor. Ama tekrar üzerine bisküvit yerleştireceğim. O şekilde bitecek. Arkadaşlar şimdi de son sıranın, yani üçüncü sıranın bisküvisini yerleştiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yaklaşık 1,5 paketi yakın bisküvi kullanmış oldum. Bunu da yaptıktan sonra buzdolabını kaldıracağız. İlk sıcağı çıkınca. Sonrasında üzerini birazcık kenarlarını falan süsleyeceğim Hindistan cevizinden. Arkadaşlarım şöyle gördüğünüz gibi tatlımız, pastamız oldu. İlk sıcağı çıksın. Ondan sonra buzdolabını kaldıracağım. 1-2 saat geçsin. Tekrar görüşeceğiz inşallah. Arkadaşlar pastamızı buzdolaptan çıkardım. Yaklaşık 1,5 saat falan oldu. Güzel soğumuş. Şöyle gördüğünüz gibi kenarlarını Hindistan cevizi yapacağım. Ortalarını da bir göstereyim şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün bir videomuzun sonuna geldik. Bugün gerçekten çok kolay, çok pratik, güzel bir pasta yaptık. Zaten genelde biliyorsunuz hani tariflerim hep pratik oluyor. Biz görmeniz açısından bir tanesini çıkardık. Güzel oldu, kat kat oldu. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Sizler için güzel bir paylaşım olmuştur. Şimdiden yapanlar, yiyenler afiyet şifa olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Almanya'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.